mi? Evet.
Ne gözüküyor mu? Fiyatlar mı?
Fiyatları
<laughs> Yok bize fazla yazıyorlar.
Biz 6x17 aldık ama.
Çevirmiyor sanki ya.
<laughs>
<laughs>
Zaten hazırlamıştık önceden.
Ha.
Evet evet.
Kaç kutu oldu? Kaç kutu donat? 16 kutu.
16 kutu.
<laughs> Tamam ya, okey.
<laughs> Anca
Tuğkan telif atmasın. Ha?
keser.
Yani anca.
Kaç tane? 100 taneydi.
Aynen 100 tane. Taşıyabilir miyiz?
O büyük poşetler iyi olur vallahi
Bakalım bir.
Fiyat arıyorum da göremedim.
ya. Evet evet.
Aynen.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Oo.
Bakayım bir. Burada kaç çeşit vardı?
Oo. Çok da güzel duruyor bu arada.
Oo.
<laughs> Bak bakışa bak.
Oha, baya baya iyi bu arada. 4 değil mi? Aynen, tamam. O değil de bir şey diyeceğim. Artık şaşırmıyorlar, fark ettin mi?
Direkt hazırladılar.
Evet.
Direkt.
Evet.
Ha Tuğkan elraenn. Ne bir şey mi diyordun?
Arkadaşlar biz artık bir yere gidince sıkıntı çekmemek için mekanlarda önceden söyleyip hazırlatıyoruz. Yoksa bir kitleniyor, kasa kitleniyor yani, o yüzden.
O artık kibarlık yapıyoruz.
Aynen.
Belirtiyoruz. Bakın diyoruz. Biz geliyoruz.
<laughs>
Haberiniz olsun. <laughs>
Bir gün önceden hazırlık yapıyorlar.
Poşet ekleyelim mi?
Poşet aynen. Poşetlerde kampanya var mı?
Olur.
<laughs>
<laughs> Aa Faruk.
Tamam.
Ama yan koyarsak bunlar jöleleri şey olur.
Aa, bir şey söyleyeyim, biz şey mi taşısak?
Ben dökerim.
<laughs> O zaman nasıl yapacağız?
Ben tutamam onları bizim.
O
Ulan aynı abla yine mi kurulmaya gelmiş?
Hayır. Hayır hayır. Bir de sıkıntı ne biliyor musunuz?
<chuckles>
Sohbet ediyorlar ya. Yani mesela poşete karar vermek için şu an böyle 2 dakikadır konuşuyorlar mesela. Bence ona da sinirleniyordur.
büyükten hiç yok mu burada? Oraya gidip istesek olur mu?
Ben gidip normal poşet alayım.
Tamam olur.
Tamam.
Bak mesela sen o normal poşeti almaya giderken burada bekliyorsan sıkıntı. Allah bekliyor.
Aynen.
<laughs>
Kusura bakmayın ya, biraz beklettik de.
Ben sadece poşet alacaktım da.
Aynen.
Kusura bakmayın ya.
Kusura bakmayın ya, biraz kilitledik ama. Çekti değil mi?
Ha para ödüyorlar şu an.
Tamam, teşekkürler. Eyvallah, kolay gelsin. Gel.
Bu muydu kavga?
Kavga değil ki oğlum bu, ne kavga?
Arkadaşlar biraz kasa kilitlendi, bayağı sinirlendiler, o yüzden buradan bir uzaklaşıyorum. Bir Tuna abiye ne yaptığına bakacağım. Bir şey diyeceğim. Biz kasadayken sen poşetler almaya gittin ya.
Ha?
Orada bayağı bir kargaşa çıktı.
Ne oldu?
Bir kadın gel böyle. Yalnız biz sadece su alacaktık ya. Bu kadar beklenir mi? <laughs>
Tamam, senin suyunla benim 100 tane donatım aynı şey. Ben de müşteriyim,
Ulan Tuna.
sen değil misin?
<clears throat>
Ondan sonra böyle dedim ki kusura bakmayın ya dedim.
Bir noktada haklı. Müşteri sonuçta yani.
Kadın böyle, böyle bakıyor.
<laughs> Hakkım değil mi o?
<laughs>
Bir tane su alabiliyorsa
Oğlum öyle de bak şimdi. Ben mesela markete, süpermarkete girdiğim zaman tam böyle eş değer geldiğiniz an vardır ya aşağı yukarı.
Heh.
Orada racon nedir?
Adamın elinde bir tane şişe var, sende dolu araba var.
Heh. Adamın belli 3 tane 4 tane bir şey var, benim arabam var mesela. Öyle durumda ben önde bile gitsem diyorum ki abi buyur. Hayır olmaz diyor, sen önce, yok abi buyur diyorum yani. Sen beni bekleme 10 dakika, seninkisi zaten 3-4 parça diyorum.
Ya, yasal olarak haklı olabilirsin ama kibarlık, görgü.
Evet. Ha işte o mevzu yani. Kadın mesela öyle bir kavgaya girsen bunu söylediğin zaman kötü insan olursun. Kibar olmazsın. Onun aslında kadın isyanını yapmıştır.
ben de 100 değil 1000
Evet.
Yoksa haklı yani.
tane donat alabilirim kanka.
Yani ne var yani, her gün gelen bir
Bu arada Avrupa'da falan kimse sikinde olmaz ha. Ben önce geldim amına koyayım. Ben de müşteriyim size ne falan der yani. Hiç umurunda olmaz.
şey değil mi? Her gün bir insan istiyordur yani, 100 tane donat istiyordur.
Yani bence her aile günde 100 tane donat yiyordur yani.
E yani.
<laughs> Hala taşanda.
80 kalori şeker var.
Amerikan yaptık. Bu
Bu da kusturur bu arada. Bu son çok izlenen kısma da bakacağım.
Çok şeker yani.
tarçın kullanıyorum. O yüzden şekerim hep düşük.
He, o yüzden bu kadar fazla yiyebiliyorsun.
Evet.
Mesela şu an o kadar çok şeker yiyorlar ki. Ya bak vücut bununla direnemeyebilir yani. Ondan korkuyorum ben.
Aman Allah'ım.
Tarçın kullanacaksın.
Aa.
Sabahları bir ünite, pardon bir dal.
Hiçbir şey anlamadım lan. Ne dedi orada?
Bu kadar fazla yiyebiliyorsun.
Evet.
Aman Allah'ım.
Tarçın kullanacaksın.
Aa.
Sabahları bir ünite, pardon bir dal.
Kasa kilitlenmesin diye önceden sipariş etmesine rağmen kasayı kilitlemeyi başaran koca yürekli goril. Önceden vermişler. Evet. <clears throat>
Çok da kavga değilmiş.